Anneciğim, uyandın mı sen de? Günaydın. İkimiz için de çok güzel bir gün olsun. Seni çok seviyorum. Sen de beni çok seviyorsun. Peki, anladım. <laughs>
Anlamadım, ne kaynatıyorsunuz bakalım?
Oğlumla konuşuyoruz.
Ah hayatıma. Nil. Size olan sevgim benim kalbime sığmıyor be Nil.
Kemal. <laughs>
Bu arada tostunu hazırlıyorum. En sevdiğinden. Onu yemeden dışarı çıkmak yok, tamam mı?
Tamam, şirkette yerim. Biz oruçluyken yemek istemiyorum.
Nil. Bak bu evde kimse seni aç haline dışarı çıkarmaz. Bunu çok iyi biliyorsun. Annemler birazdan mukabeleden döner. Yani benden kaçsan bile onlardan kaçman imkansız.
Doğru. Kemal, annem normale döndü ya. O kadar mutluyum ki.
Ben de hayatım, ben de. Hadi bakalım sen hazırlan. Aşağıda seni bekliyorum.
Tamam canım. Ah! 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 Ümit. Ümit. Ümit anneciğim. Ah. Ah. Ümit. Ümit. Ümit oğlum. Oğlum niye kıpırdamıyorsun? Ümit. Ümit oğlum hareket etsene.
Hayatım, tostun hazır.
Kemal. Kemal.
Oğlum merhaba.
Merhaba anneciğim, hoş geldiniz.
Kemal'cim, Nil çıktı mı?
Yok anneciğim, yukarıda hazırlanıyordu. Hah, geliyor.
Kemal, Kemal çok kötü bir şey oldu.
Ne oldu Nil?
Ne oldu Nil?
Ne oldu evladım?
Ümit hareket etmiyor. Bir şey oldu.
Ne?
Ne oldu Nil? Şunu bir anlatsana.
Ya ben dolabı açtım, hazırlanıyordum. Çanta düştü karnıma, canım çok yandı. Ümit o andan beri hareket etmiyor.
Emin misin sen ha? Evladım, Kemal derhal arabayı hazırla. Doktora gidelim biz.
Tamam.
Hadi, hadi, hadi. Hadi evladım, hadi sen de. Hadi kuzum, hadi kuzum.
Hocam oğlum iyi mi?
Hayır, niçin yani biz niye böyle yaptık?
Ha?
Hanımlar, hanımlar, hanımlar.
Bak mıy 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 ağlıyor.
Lütfen bir sakin olun, lütfen. Buyurun lütfen, buyurun.
Evladım çok rica edeceğim ağlama.
Ama siz böyle yaparsanız Ümit hiç hareket etmez, öyle değil mi? Merak etmeyin, merak etmeyin. Ümit gayet iyi ve hareket de ediyor.
Çok şükür, çok şükür. Tamam.
Sadece anne onun hareketlerini hissetmiyor, bu kadar. Kızım, Nil, sen Ümit'in hareketlerini en çok ne zaman hissediyorsun çocuğum?
Akşamları hocam, yani uzandığımda sanırım.
Yani kendini rahat hissettiğinde, öyle değil mi?
Evet.
Peki bugün sabah Ümit'e bir şey olacağını düşünüp kaygılanıp onu hissedememiş olabilir misin?
Olabilirim aslında, yani panikleyince.
Hocam hep mi böyle olacak? Vallahi öldük öldük dirildik, buna çare yok mu ya? Yani Mümtaz Beyciğim çok çok teşekkür ederiz. Yani gerçekten çok rahatlattınız bizi.
Efendim Orhan? Hallettim abi, hallettim. Arabada getireceğim. Tamam, hadi görüşürüz, hadi.
Ah, hareket ediyor. Hissettim hocam. Ah, vurdu, vurdu, tekme attı.
Ay torunların başı sağ.